Merhaba arkadaşlar. Bugün gülmeme challenge oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, Snapchat filtrelerini deneyeceğiz. Ben onlardan en komik olanlarını seçmeye çalıştım. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Banu Alya tam 5 tane hakkın olacak. 5 kere eğer suyu ağzından tükürürsen anneciğim 6. hakkın olmayacak. Bütün filtreleri denemek istiyorsan fazla gülmemeye çalış. Çünkü güldüğün an su döküleceği için bir hakkın gidecek. O zaman...
Anne nereye yapacak bunu, içine mi yap?
Hayır anneciğim, yani böyle halının üstü. Benim üstüm olmasın rica ediyorum. Telefona da gelmesin. Böyle sağına soluna nereye istersen böyle o suyu çıkartabilirsin.
Üstüme bile mi?
Evet, üstüne de dökülecek mecburen. O zaman hadi Snapchat filtrelerine geçelim arkadaşlar. Banu Alya sen suyunu yudumla, yüzünü kapat. Ben ilk filtreyi açacağım. Yüzün kapalı olacak. Çünkü ben aç dediğimde o anda göreceksin. Bakalım gülecek misin, gülmeyecek misin? Arkadaşlarımızla birlikte göreceğiz. Banu Alya ilk filtren hazır anneciğim. Aç bakalım yüzünü. Aa, Banu Alya'ya bakın. <laughs> Banu Alya bu ne hal kızım senin böyle? Elini çek ağzından. Dudaklara bakın arkadaşlar, kıpkırmızı yapmış. Küçük kadınlara dön. <laughs> Ay gitti. Bütün suyu arkadaşlar her yere döktü. Ne yaptın kızım ya? Telefona falan da döktüm. Ben sana dikkat et telefonu dökme demedim mi Banu Alya? Nasıl buldun kendini?
Anne çok komik. Bu filtre yüzünden bütün suyu döktüm.
Tamam neyse. Yeniden su al ağzına. Şimdi başka bir filtreye geçiyoruz. Ve bir hakkın gitti Banu Alya. Sadece 4 hakkın kaldı.
Banu Alya'cığım yüzünü açabilirsin. Yaklaş bakalım birazcık kameraya doğru. Aa, Banu Alya tatlış oldun be. O kadar komik olmadı. Dişlerini gösteriyorsun. Su akarsa anneciğim direkt bir hakkın daha gider ona göre. O zaman sen bununla eğlenmeyeceksin. Sayıyorum. 1, 2, 3. Banu Alya çok rahatsın. Tamam, tekrardan yüzünü kapat. Yeni bir filtreye geçelim.
Banu Alya aç bakalım yüzünü. Aa, Keltoş amca. Keltoş amca elini çek tamamen. Yüzünü görelim. Ya Banu Alya çeksene ama olmaz böyle. Elenirsin bak, hakkın gider. Elini çek. Yaklaş biraz daha. Banu Alya nasıl hissediyorsun kendini? Dayanabilecek misin? 1, 2, 3, 4, 5. Aferin sana, bu filtreyi de geçtin. Yeni filtreye geçiyoruz. Banu Alya bu filtre çok komik. Dikkatli ol. Aç yüzünü. <laughs> Banu Alya yaklaş birazcık kameraya doğru. Arkadaşlar şu tipine bakın. Kızım kulaklarına ne oldu böyle? Dayanman lazım. Dayanman. Allah seni ne yaptın?
Anne bu ne?
<laughs> Banu Alya yaklaş ama elini çek dedim ya. Böyle zevki çıkmıyor. Yaklaş birazcık da kameraya. Arkadaşlarımız da görsün Banu Alya.
Al.
Ay diş <laughs> burna falan bak. Banu Alya ne biçim diş onlar öyle. Tamam yerine geç. Tekrardan suyunu iç. Başka bir filtreye geçiyoruz. İkinci hakkın da gitti. Sadece 3 hakkın kaldı Banu Alya. Banu Alya yüzünü aç bakalım.
Bıyıklı Kazım Usta ne oldu sana böyle? Tek kaş olmuşsun hem de bıyıklı olmuşsun Banu Alya. Beğendin mi kendini? Ben seni çok beğendim. Dayanabilecek misin bu filtreye? 5'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Aa, bir hakkı daha gitti arkadaşlar. 5.ye kadar sabredemedi Banu Alya. Kızım ne yaptın? Bir hakkın daha gitti. Sadece 2 hakkın kaldı. Ben buna dayanırsın diyordum. Nasıl dayanamadım buna?
Anne çok kötü.
Çok kötü hem de aynı zamanda komik. Tamam. Neyse su daha al. Tekrar su al ağzına. Şimdi yeni bir filtreye geçiyoruz. 2 hakkın kaldı. Eğer hakların biterse anneciğim diğer filtreleri göremeden videoyu bitirmek zorunda kalacağız. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Biraz daha dayanman lazım. Banu Alya aç bakalım yüzünü, yeni filtre geldi. Aa, kokoş Banu Alya. Dudaklara bakın arkadaşlar. Banu Alya bu işi sevdi zaten. Bakımı böyle süsü püsü çok seviyor. Bakın öpücük yolluyor size. Herhalde bu sefer suyu tükürmeyecek. O zaman sayıyorum. Hazır mısın? 1, 2, 3, 4, 5. Yüzünü kapat. Yeni filtreye geçelim. Banu Alya aç bakalım yüzünü. Aç. <laughs> Kulaklara bak yine Banu Alya, bu az önceki filtreye benziyor. Yaklaş yaklaş. Ama bence bu sefer dayan bak. Çünkü 2 tane hakkın kaldı. Dişlere bakın, dişlere, buruna bakın. Sayıyorum, hazır mısın? 1, 2, 3, 4, 5. Yeni filtreye geçiyoruz. Aferin sana. Banu Alya yüzünü açabilirsin. Aa Banu Alya kızım ağzını kapatsana, sular dökülecek. Gözlere bak, gözlere, yaklaş kameraya doğru. Banu Alya kızım gözlerini nasıl hareket ettiriyorsun böyle? Yapma. Dayanabilecek misin bu filtreye? Bence bu çok komikti. Tamam geriye otur. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yeni filtreye geçiyoruz. Banu Alya aç bakalım yüzünü. Bu sefer güzel bir şey beğendim senin için. Aa tatlış mavi saçlı bir kız oldu bu. Dudakların hangi renk senin ya? Mor mu? Mor rengi de seversin. Tatlış ol bu sefer istedim. Kromili kıyafetine uysun diye. Böyle güzel bir kız yaptım seni. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sonraki filtre için yüzünü kapat bakalım. Banu Alya yeni filtremiz geldi. Aç bakalım yüzünü. Aa yine bıyıklı amca oldu bu. Kızım gözlerine falan ne oldu senin böyle? <laughs> Tamam geriye gitti. O kadar yaklaşma. Banu Alya dayanabilecek misin bu filtreye? 1, 2, 3, 4, 5. Yeni filtreye geçiyoruz. Aferin Banu Alya dayan. Allah seni ne yapmasın Banu Alya. Kızım dayanabileceğini düşünmüştüm ya. Niye tükürdün?
Anne ama bitmişti süre.
Efendim? Bitmiş miydi?
Evet.
Ya o yüzden mi çıkarttın sen? İyi tamam, 2 hakkın var hala. Yeni filtreye geçiyoruz. Banu Alya yüzünü açabilirsin.
Ellerini çek. Aa arkadaşlar tipe bakın. <laughs> Banu Alya. Ne oldu kızım sana böyle? Sabret bak, son iki hakkın ya da bir hakkın kaldı, emin değilim. Ağzına ne oluyor senin? Gözlerine falan ne oldu? Dayan dayan. Sakın ağzından çıkartma suyu. Suyu mu oynatıyorsun? O kadar rahatsın yani. Sayıyorum o zaman. 1, 2, 3, 4, 5. Banu Alya tekrardan aç bakalım yüzünü. Aa! Ne oldu kızım sana böyle? Banu Alya o kaşlar ne? O dudak ne? O bıyık ne Banu Alya? Ya elini çek. Allah'ım yarabbim, şu pembiş toka hiç olmadı sana. Kız ne yaptın öyle? Fitreyi kaydırdın. Ah arkadaşlar fitreye bakın. <laughs> Bu fitre bir tuhaf oldu Banu Alya. Fitrenin şeklini değiştirdin kızım ya 2 dakikada. Nasıl yaptın bilmiyorum ama. <laughs> Neyse yeni fitreye geçelim arkadaşlar. Banu Alya artık yüzünü açabilirsin. Yeni fitre geldi. Keltoş bir Banu Alya var arkadaşlar karşınızda. Olmayan saçları taranıyor. Dişleri fırçalanıyor. Ama sakın gülme bak. Gülersen bir hakkın daha gider, son hakkın kalır. Daha bir sürü fitremiz var. Dişlerini fırçalıyor bak. 1, 2, 3, 4, 5. Yeni fitreye geçiyoruz. Banu Alya yüzünü kapatabilirsin. Banu Alya yüzünü aç bakalım. Bu fitreden korkuyorum. Banu Alya şu yüzüne bak. Nasıl bir yüz oldu ya? Aa! Banu Alya'nın yüzüne bakın arkadaşlar. Kocaman bir yanağı oldu. Çenen niye o kadar büyük kızım senin? Ne hale geldin böyle? Dayanabilecek misin bu fitreye? Dayan anneciğim dayan, bak 5'e kadar sayacağım. Dayanman lazım. Banu Alya çıkartma sakın. Hakkın gider. Allah seni ne yapmasın ya. Tekrardan tükürdü arkadaşlar bütün suyu. Banu Alya sence komik mi bu fitre? Çok mu komik?
Anne ya bir hattım bitti. Bu filtre bana nerede çok komikmiş.
<laughs> Banu Alya.
Keşke bu filtre olmasa.
Ama anneciğim zaten komik yüzleri ben seçtim. Gülmeme challenge ya, yani sizi güldürmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. O yüzden gülmeme challenge çekiyoruz. Yeni filtre gelsin mi? Banu Alya aç bakalım yüzünü. Aa! Kızım ne oldu ağzına yüzüne senin? Ay dudağa bak dudağa. Banu Alya <laughs> gözlere bakın. Buruna bakın. Dayanmak zorundasın ama bak son bir hakkın kaldı. Dayan, sakın tükürme, sakın tükürme, gidersin bak. Sakın. Sayıyorum o zaman. 1, 2, 3, 4, 5. Aferin sana. Yeni filtreye geçiyoruz arkadaşlar. Banu Alya yeni filtren geldi. Aç bakalım yüzünü. Ay yine kokoş oldun sen kızım. Bu dudaklar ne böyle? Kirpiklere bakın. Banu Alya kirpiklerin tavana değecek neredeyse. Ama sabretmelisin bak. Sayayım mı?
Hı hı.
1, 2, 3, 4, 5. Aferin. Neredeyse bütün filtreleri denedik ama Banu Alya arkadaşlar son bir hakkını korudu. Herhalde son bir tane filtremiz kaldı Banu Alya. Eğer onda da tükürmezsen oyunu kazanmış olacaksın anneciğim. Yüzünü kapat. Son filtremize geçelim artık. Elini çek bakalım. Aa, ne oldu kızım böyle? Ay birazcık yaklaşınca netleştirdi Banu Alya. Çenene ne oldu öyle? Burnun ne biçim bir burun oldu? Arkadaşlar <laughs> gözlere falan bakın ya. Dayanman lazım bak bu son filtre. Sakın tükürme, kaybedersin yoksa. Geriye git birazcık, kendine iyice bir bak Banu Alya. Beğendin mi bu halini? Beğenmedin mi? Ben de beğenmedim Banu Alya ya. Çok komik oldun ama. Bu son filtremizde arkadaşlar Banu Alya'ya aferin diyorum. Eğer siz de Banu Alya'nın gülmeme challenge videosu... Aa, beğendiyseniz diyecektim. Bütün suyu döktü arkadaşlar ya. Anneciğim dayanıyordun, niye dayanamadın?
Evet anne. Çünkü çok tuttun ya.
Çok mu tuttum? Dayanamadın mı daha fazla?
Evet. Dayanamadım.
Neyse o zaman hadi arkadaşlarımıza söyleyelim. Arkadaşlar bizim videomuza yorum yapmayı, beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Videoların devamı gelsin istiyorsanız da yorumlara yazın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Asel Mira anneciğim ne aldın eline sen ya? Ama o olmaz ki, ver anneye, bu sana zararlı. Olmaz. Aa, nasıl ağlıyor? Al tamam, al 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 ama tamam al, özür dilerim. Al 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 annem, al al al. Aa, nasıl susuyor? Yalandan yapıyorsun sen. Ben sana başka bir şey versem olmaz mı? İlla onunla mı oynayacaksın sen? Ama o oyuncak değil ki anneciğim, zararlı ya. Ver kızım ver. Ver anneciğim. Tamam, vermeye niyetin yok, anladım yani.
Anne anne.
Efendim kızlar, ne oldu?
Sana bir şey desek şey yapar mısın?
Ne diyeceğinize bağlı bu saatte şu an akşamın yani 10 olmuş saat.
Olur ya.
Ne istiyorsunuz? Ne var arkanızda?
Lütfen istediğimizi yap.
Arkanızda bir şey var. Ne o?
Evet. Anne bize marshmallow kızartır mısın?
Bir ses geliyor. Marshmallow mu kızartalım? Ama anneciğim saat çok geç oldu ya. Atıştırmalık yemek için çok geç bir saat. Kilo alabilirsiniz. Çok mu canınız çekti gerçekten?
Evet çok.
İyi o zaman hadi kızartalım bari, getirin bakalım.
Tamam açalım.
Açın onu.
Oy. Ben pembe.
Getirin bakalım. Sen pembiş, beyaz bu.
Ay pembe.
O zaman şöyle yapalım. Bir pembiş bir beyaz.
Tamam bana bunlar.
Evet.
Güzel olmaz mı? Getirin bakalım. Şunların ucuna takalım. Kaç tane istiyorsun sen?
Ben
Birer tane mi kızartacaksın, böyle ikili üçlü mü?
birer tane birer.
Tamam o zaman şunu takalım bir tanesine. Getir bakalım.
Ocağımızı da yakalım.
Dur anneciğim bir dakika. Ocağa siz yaklaşmayın.
Tamam.
Ben uzaktan marshmallowları kızartmanıza izin vereceğim. Banu Alya sen hangi renk istiyorsun?
Pembe.
Sen de pembiş istiyorsun. Dur bakalım. Bahar çek anneciğim elini. Al bakalım sen marshmallow'unu. Banu Alya'cığım sen de al.
Ama bir tane sade yiyelim mi?
O zaman tamam, isterseniz yiyebilirsiniz. Birer tane sadenizi yiyin. Sonra da kızartmaya geçelim, olur mu? Başlayalım mı kızartmaya?
Evet.
Hemen de ısınmış anneciğim şu küçücük şey ya. Şöyle daha çok hemen çabuk kızarsın diye aldım onu.
Aa, hemen kızardı ya bu saniyeler içerisinde. Anneciğim ama bak şu tellere değdirmeyin, tamam mı? Marshmallow cıvık cıvık oluyor, oraya yapışır, çıkması çok zor olur, sonra çok uğraşırım ben. Ya bu ne kadar eğlenceli, zevkli bir şey ya. Banu dikkat et anneciğim, değdirecek. Aa, benim marshmallow'uma bakar mısınız? Kocaman şişti. <gasps> Ne kadar güzel oldu. Oldu mu sizinki de?
Bana öyle ne yaptı?
Banu Alya ne yaptın kızım? Dikkat et dedim ya. Gitti ocak. Çek bakayım şu marshmallow'unu, almaya çalışayım şunu şuradan sıcakken. Her yere bulaştırdım Banu Alya ya. Dikkat et anneciğim birazcık. Heh, yukarıdan yukarıdan yap. Aferin bak güzel oldu. Ne oldu?
Hocam.
Oyuncağı mı düştü? Ver anneciğim şunun oyuncağını verelim ya. Ağlıyor yaramaz sürekli. Nerede oyuncağı? Al bakalım. Asel Mira bak ben marshmallow kızarttım, gördün mü?
Anne şuna bak.
Oo Banu Alya niye o kadar simsiyah yaptın? Benimki gibi olmuş aynı. Bahar şuraları değdirme, fazla kızartma anneciğim.
Tamam.
Babanıza da götürün bir tane yerse. Hadi sen onu götür babana yerse, ya da şunu götür. Fark etmez. Hadi götür onu.
Oo.
Kızım ne yaptınız? Buraları hep değdirdiniz ya.
Anne orayı ben yapmadım.
Kim değdirdi?
Bana ya.
Ay, şunu Banu Alya değdirdi. Onu da sen değdirdin büyük ihtimalle. Benim de babana gitti marshmallow'um. O zaman ben de kendime bir tane kızartabilirim arkadaşlar. Şunu da kendime kızartayım.
Ben kızartayım mı?
Hayır, ben kızartacağım. Çünkü marshmallow kızartmak gerçekten çok eğlenceli.
Anne hepsini löpletti.
Löpletti mi baban?
Evet.
Neyse babana bir tane daha yapalım o zaman. Kıyamadım babanıza. O zaman bunu da babanıza yapalım.
Dur ben bunu babama vereyim.
Aa, babasına götürüyor, gördün mü Banu Ali kendi marshmallow'unu. Sen hiç babana götürmüyorsun. Kendin hüpletiyorsun. Ay o da babasına götürüyor. Tamam gel sen ye gel. Bunu babana veririz Banu Ali ya. Arkadaşlar şuna bakın ya. Gerçekten marshmallow kızartmak harika bir şey. Ben normalde bunun sadesini sevmiyorum. Ama bu haline bayılıyorum. Kızlar siz böyle mi seviyorsunuz daha çok, yoksa sade halini mi?
Sade hali.
Ben böyle halini çok seviyorum.
Sade değil, ben böyle.
Al hadi bunu yerse bunu da babana götür.
Yemeyeceğim artık, getirmeyin.
Yemeyeceğim mi dedi. İyi hadi size de yeter o zaman kızlar artık.
Anne ben yemedim ki.
Yemedin mi?
Anne.
O da al o zaman bunu ye anneciğim, onu ben kızartayım.
Olur.
Al bakalım.
Çok kızarmamış.
Evet tam senlik. Bahar çok fazla kızarmış sevmiyor arkadaşlar. Hafif kızarmışı seviyor.
Oo anne.
Ne oldu?
Dilim yandı.
Anneciğim yavaş, daha şimdi aldık ya. Hemen niye onu ağzına soktun?
Anne aynı dilimi şeye değdirdiği gibi.
Ay hayır anneciğim ya. Dikkat edin, üfleye üfleye yiyin. Ben de şimdi bunu birazcık kızartayım.
Anne.
Wow, çok güzel olmadı mı?
Al.
Benim marshmallow'uma bakın. Birazcık da şu üstlerini kızartayım arkadaşlar şöyle. <gasps> Ay çok güzel oldu ya. Biraz da şu altları. Arkadaşlar.
Azam da.
Hayır Aselmira bunu yiyemez anneciğim. Onun daha böyle boğazına yapışır.
Zararlı. Anne.
Efendim.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Azam ya artık ezip Ama böyle değil.
Hayır hayır anneciğim, Asemira bu biraz daha hani böyle çiğnemek falan gerekiyor ya, boğazına yapışabilir. O zaman da midesi bulanır anneciğim. Olmaz, şu an Asemira bunu yiyemez. Birazcık büyüsün, belki o zaman yiyebilir. Kızlar bu arada marshmallowlarınızı bitirdiniz mi ya?
Bitirdik.
O benim elimde değil miydi? Sen benim marshmallow'umu mu çaldın sen? Seni gidi yalancı seni hırsız.
Ben bir tane daha yapacağım. Bir de pembe yapacağım.
Aa, ben şunun tadına bakayım. Ay Asemira'nın oyuncağı yine yere düşmüş. Kızlar şunu verin de oynasın. Nasıl dönüyor bak arkasını. Heh, ver ona. Ver anneciğim onu. Heh. Şöyle yapalım. Tut sen şunu, anne ocağı da yaksın.
Yoksa?
Hadi bakalım. Kızart marshmallow'unu. Ben de şunu azıcık ısıtayım arkadaşlar. Konuşacağım diye yiyemedim ya. Bakayım tadına. Sıcacık, muhteşem. Marshmallow'un bu haline bayılıyoruz arkadaşlar.
Oo, elim yandı.
Kızım dikkatli olsana, geriden yap azıcık.
Ben bir tane yapacağım.
Sen de bir tane daha yapacaksın. Ay sen biraz, sen ne istiyorsun ya? Ama bundan yiyemezsin ki sen. Ay sen biraz. Bundan yiyemezsin. Sen daha küçüksün. Olmaz. Sen bununla oyun oynayabilirsin bak. İstemiyor musun? Bundan da mı sıkıldın sen? Yapalım mı? Uykun mu geldi senin? Arkadaşlar Asemira çok ağladı. O yüzden onu buraya sallamaya getirdim. Yapalım ama ne istiyorsun? Uyumuyorsun, mama yemiyorsun, ağlıyorsun sürekli. Al hadi bununla oyna. Onu da mı istemiyorsun? Bak bak nasıl atıyor istemediği şeyi. Al anneciğim al. Al anneciğim bununla oyna. Bak bak. Aa, <laughs> nasıl atıyor seni gidi yaramaz. Ne istiyorsun sen ya? Bahar, Banu Alya.
Efendim anne.
Kızlar ne yaptınız? Kızarttınız mı marshmallowlarınızı?
Var.
Sevdiniz mi tadını?
Çok güzel.
Bu Asemira niye uyumuyor? Biberonu neredeydi anneciğim biberonu? Bir bakıp gelsenize, içeride olabilir.
Anne altını mı pisletti?
Bilmiyorum ki, olabilir mi yoksa kokuyor musun sen? Kokuyor musun? Ama ağlıyorsun sürekli. Anneciğim biberonu bir getirin bakalım. Yapalım mı Asemira? Tamam anneciğim hadi ye bir an önce bitir. Uyuyacaksın sonra. Asemira hadi sen de uyuman lazım artık ya. Gerçekten Asemira arkadaşlar hiç durmuyor, sürekli ağlıyor. Ama niye ağlıyorsun? Gel, sıkıldın mı? Gel şunu çıkartalım gel. Tamam bunu çıkartalım gel. Üstünü de çıkarttık. Ne istiyorsun? Ateşin mi var senin ya? Dişlerin mi çıkıyor? Şurup verelim mi sana? Anneciğim şurup getiriyordu kardeşin. Hani biberon nerede?
Aa.
Biberon almaya gitti. Biberonu almadan geldi ya ablan. Şaşkın ablan. Asemira. Banu Ali ağrı kesicisini getir anneciğim. Heh, onu ver bakayım. İlk önce bir biberonunu verelim. Al anneciğim bakayım. İçerse belki uyur Bahar ya. Of, hiç susmuyor, farkında mısın? Başın ağrıyor mu senin de? Benim çok başım ağrıyor.
Hem de ne kadar bile basıyor.
Baksana neyse biberon aldı da sustu. Allah'a şükürler olsun. <laughs> Sadece ağzında biberon varken susuyor, farkında mısın? Onun dışında sürekli bağırıyor. Getirdin mi? Onu bırak anneciğim, onu bırak, hiç gösterme şimdi. Mamasını emsin. Sonra da ben onun ağrı kesicisini vereyim. Sonra da uyutalım bir an önce. Hadi bir bay bay yapalım biz arkadaşlarımıza.
Arkadaşlar.